Selam sevgili dostlar, Technogard kanalına hoş geldiniz. Ben Oğuzhan.
Ben Batuhan. Bugün sizlere Monster'ın Abra A7 V12.1 Gaming laptopunu inceleyeceğiz. İsterseniz gelin laptopa daha yakından bakalım.
Evet sevgili dostlar, laptopumuzu incelemeye gelecek olursak tasarım konusunda sade bir tasarım kullanılmış, sağ ve solda led şeritler ve orta kısımda Monster logosu yeşil bir led ile konumlandırılmıştır. Soğutmaya gelecek olursak iki fan bulunmakta, hava çıkışı olarak üçlü bölme bizi karşılamaktadır. Laptopumuzun sağ ve sol yanında sol tarafında iki tane USB girişi, iki tane jack girişi, fakat sağ tarafında bir tane SD girişi, bir tane Type-C girişi ve bir tane de USB girişi bulunmakta. Arka tarafa gelecek olursak bir tane mini DisplayPort girişi, bir tane Ethernet girişimiz var, bir tane power girişimiz var ve bir tane de HDMI girişimiz var arkadaşlar.
Ekran kısmına gelecek olursak 1920x1080 Full HD bir çözünürlük karşılamakta bizi. Panel tarafına gelecek olursak 120 Hz'lik IPS bir panel karşılıyor. IPS panel oyuncular için tavsiye edilen bir özelliktir.
Evet, klavye konusuna gelecek olursak arkadaşlar, bu modelde diğer modellerden farklı olarak RGB aydınlatma tek bölgede kullanılmıştır.
Ve Monster'ın programı ile modları, fan hızını ve klavyede bulunan makroları ayarlayıp değiştirebiliyoruz.
İşlemci tarafında Intel'in i5 10300H 2.5 GHz işlemcisi kullanılmış. Kendisi 4 çekirdek 8 iş parçacığı bulunmakta ve turbo modla 4.5 GHz'e kadar yükselebiliyor.
Ekran kartı olarak bu sistemde ne kullanılmış?
Sistemimizde Nvidia'nın GTX 1650 4 GB'lık modeli kullanılmış.
Sistemde RAM tarafına gelelim. RAM tarafından bu sistemde ne kullanılmış?
RAM tarafında 8 GB'lık 3000 MHz'lik CL16 değerine sahip bir RAM kullanılmış.
SSD olarak bu sistemde ne kullanılmış? Monster bize neler sunmuş? M2 var mı yok mu? Bunlardan bize bahseder misin?
Monster bize bu tarafta M2 desteğini sunmuş. 512 GB bir SSD ile gelmekte. Ekstradan yanına bir M2 daha takabiliyoruz. Bunu kesinlikle unutmayın.
SSD konusunu konuştuğumuza göre yavaştan hard disk konusuna gelelim. Çünkü SSD'de 512 GB'lık bir yer var. Bize öyle bir depolama alanı sunuyor. Hard diskte bunu nasıl sağlayabiliriz? Özelleştirebiliyor muyuz? Ne yapabiliriz?
Evet, Monster'ın sitesine girip ekstradan içine hard disk ekleyebiliyorsunuz.
Yavaştan oyun testlerimize geçelim. Bakalım oyunlarda bize nasıl bir performans veriyor. Turbo Boost bizi tatmin ediyor mu arkadaşlar? 1650 ne kadar kendini zorlayabiliyor? Hangi ayarlarda neler verebiliyor? Bunları bir inceleyelim. Sonra size dönelim.
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web.
Evet sevgili dostlar, Monster videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel anlatmışızdır, güzel aktarmışızdır size. Kapatmadan önce bir duyurumuz var sizlere. 25 adet Steam'de rastgele oyun kodu vereceğiz arkadaşlar çekilişte. Çekiliş sonuçlarımız 15 gün, 10 gün içinde belirli bir tarih arasında size döneceğiz. Bunu kesinleştireceğiz. Fakat biz şimdiden size nasıl katılmak istediğinizi anlatmak istiyoruz. Katılmak için öncelikle YouTube kanalına abone olacaksınız şurada gördüğünüz gibi. Ondan sonra Discord sunucusuna katılmak zorundasınız. Bunu yaptıktan sonra sizden bir isteğimiz daha var. İnstagram sayfasını takip etmeniz bizim için yeterli. Ve arkadaşlar görüşmek üzere. Bunu söylemeden önce herkesin söylediği bir şeyi söylemek istiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Esen kalın.